Merhabalar. Bugün masamızda görmüş olduğunuz üzere Q Revo Master serisi Roborock'un modeli elimizde durmak üzere. Masamızda durmak üzere.
Durmak üzere mi?
<laughs> Konuşamadım. <laughs> Merhabalar. Bugün masamızda görmüş olduğunuz Q Revo Master e, robot süpürgesini inceleyeceğiz. E, üründe neler var neler yok ilk başta bunlara gelmeden önce ve Özge Hanım'a bazı sorular da soracağım. Çünkü bir kadın gözüyle e, yorumlarını da merak ediyorum. Hatta dilerseniz direkt ilk soruyla başlayalım.
Merhaba.
Neden Q Revo Master serisi bir ihtiyaç olsun? Yani klasikleşmiş elektrikli süpürgelerin yerine neden bunu bir tercih olarak alınabilir? Neden yani?
Beden gücü gerektirmeyen bir şey. Yani arkanda sürekli evini temizleyen bir yardımcı gibi düşün bunu. Öyle. Günlük ihtiyacınızı giderebileceğiniz.
Mesela senin kendi ihtiyaçların var ve dışarıdasın, çalışıyorsun ama evde arka planda robot süpürge senin işlerini kolaylaştırıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Anladım. Peki ikinci soruya gelecek olursun.
Sadece evde de değil hatta ofislerde falan bile kullanılabilir yani.
Hı. Bu robot süpürgeyi diğer elektrikli süpürgelerden farklı kılan nedir? Yani örnek şu anlamda soruyorum. Ee, diğerlerin çekiş gücüyle mesela bu robot süpürgelerin çekiş gücü arasında mesela çok fark var mı? Ya da bunlar e, yani robot süpürgeler gerçekten o temizliği sağlayabiliyor mu? Yoksa yani görüntüde mi?
Ya tabii ki mesela günlük dediğim gibi çalışıyorsun, dışarıya çıkıyorsun ama evde temizleyen sürekli bir şey var. Ama bunun yanında kendine ihtiyacını giderebilen bir şey değil tabii ki robot süpürgeler.
Hmm.
Onun da temizliğini yapmak gerekiyor falan. Ondan ziyade senin dediğin şeye, sorduğun soruya cevap verecek olursak dediğim gibi beden gücü gerektirmeyen bir şey.
Evet.
Emiş gücüne gelecek olursak on bin Pascal gayet iyi. Bizim şu anda kullandığımız bir el süpürgemiz var. Robot süpürgeden ziyade. Mesela onun günlük temizliğini yapmak gerekiyor. Suyunu boşaltmak gerekiyor, paspasını temizlemek gerekiyor.
Hmm.
Dediğim gibi. Ama bunda günlük yapmanıza gerek yok. Size haftalar veriyor bunu yapmanız için. Yani o süre zarfında o haftalar size kalmış oluyor.
Evet, anladım.
Günlük yapmanıza gerek kalmıyor yani.
Gerçekten de detaylı bir şekilde temizlik yapabiliyor mu? Yani genel olarak soruyorum. Tamam, bazı modeller evet, yani kendilerini çok öne çıkartmış durumda. Ha, bazı modellerde detaylı temizlik demesine rağmen e, bunu gerçekleştiremediğini görüyoruz. Sence e, Roborock Q Revo Master serisinden bahsediyorum ve deneyimlemiş bir kişi olarak senin yorumların nasıl olur?
Ee, çok güzel sordun. Ben niye böyle kaldım?
<laughs> Ben de cevap vermeni bekliyorum.
Evet, fark ettim.
<laughs>
Ürün o kadar güzel ki konuşamadım arkadaşlar.
Oho, bu kadar övmedi.
Ya.
Kendi Roborock firması bu kadar övmemiştir. <laughs>
<laughs> Ama gerçekten çok güzel bir şey. Ya biz bu ürünü ilk başta yetmiş yaşındaki birisi için aldık.
Evet, babaannemi aldık bu arada.
Planlaması çok güzel çalışıyor. İstediğiniz zaman istediğiniz yeri temizletebiliyorsunuz. Ayrıca çok güzel analiz ediyor. Mesela nasıl diyeyim? Halının üstüne çıkacağı zaman gücünü ekstra artırıyor. Çok güzel tanımlıyor yerleri, parkeleri, fayansları.
Evet.
Kendiniz de seçebiliyorsunuz.
Ekran kapandı. Şarjı bitti. <laughs> Telefonun şarjı bitti. <laughs>
Aksaklıklar.
Ya normal diyecek bir şey yok. Çünkü
Nazar.
nazar mı başka bir şey mi bilemiyorum ama şu an o zaman şu şekilde seni de yerleştirmek istiyorum. Hı.
Ya ürünün tanımlama özelliğinden bahsediyordum. Ürün parkelerde, fayanslarda, halılarda tamamen çekim gücünü değiştiriyor. Daha arttırabiliyor. Ayrıca siz de seçebiliyorsunuz. Orta, ince, bir de detay.
İnternet gitti.
Ya ürün şu açıdan da çok iyi mesela. Çekiyor. Ayrıca makası var. Makasıyla o çektiği yerde mesela kıl dolaştı, iplik dolaştı. Onları keserek kendisi parçalayıp içine, yani toz haznesine direkt çekiyor. O açıdan çok iyi.
Evet. Ya dolaşmayı önlüyor aslında.
Yani sizin ek, aynen öyle.
Dolaşmayı önleyecek bir teknolojisi de var diyorsun. Anladım.
Ayrıca sizin moplarını sizin yıkamanıza gerek kalmıyor. Ürün mesela yerleri temizliyor diyelim. Ürün bir süre sonra kirlendiğini algılayıp kendisi istasyona giderek moplarını temizleyip tekrar gelip tekrar temizlik yapmaya başlıyor.
Evet. Güzel.
Çok iyi bir şey bu. Yani sürekli temiz bir suyla eviniz temizleniyor.
Ee, ya biz bu ürünü deneyimleyeli kaç gün oldu? beş gün boyunca devamlı bir şekilde kullandık.
Evet.
beş gün içerisinde sana hiç olumsuzluk yarattı mı? Mesela keşke ha, şu yani olsaydı diyebileceğim bir şey var mıydı?
Ya o tabii ki aldığımız üründen de kaynaklı ama şu üstündeki o kısım vardı ya. Ne deniyordu oraya?
Ha şeyin e, sesli lidar bölümünün olduğu yeri diyorsun.
Aynen, lidar bölümünün olduğu yer içine girebilseydi çok iyi olurdu.
Hmm.
Yani koltukların altına da girebilirdi.
Evet.
Tabii ki siz öyle de tercih edebilirsiniz.
Evet. Ama bunun üst modellerinde ise bunlar zaten şey e, gizlenip açılabilen e, şeylerde. Biraz daha bu durumu bence e, yani orta ve üst segment olarak pazarlama için yapılmış bir şey gibi görüyorum ben.
Ama yine büyük bir kayıp değil. Yine büyük bir kayıp değil. Çünkü çekim gücü çok iyi olduğu için bir de ayrıca kenardaki toz toplama bölümü çok güzel uzanıyor ve köşelere kadar giriyor.
Evet.
Yani insanların eğilemeyeceği yerlere kadar eğilip girebiliyor arkadaşlar.
Hmm, anladım.
Sandalye kenarları, masa kenarı, peteklerin altı.
Evet.
Çok güzel bir şekilde temizliyor.
Tam otomatik bir e, Q Revo Master modeli karşımıza duruyor. E, içerisinde kendi toz torbasını bulunduran bir model bu.
Hı hı.
Kendi toz torbası yedi haftaya kadar dayanabiliyor. Fakat bu evinizdeki duruma göre değişiklik gösterebilir. Bu toz torbasını internet üzerinde bazı gördüğümüz şeyler var. Yani yapılabilir mi, yapılamaz mı? Siz bunu kendiniz tercih etmeniz gerekiyor. Toz torbasının içerisine e, bazıları normal elektrikli süpürge ile içerisini boşaltıyor ve tekrardan aynı toz torbasını kullanıyor.
Hı hı.
Ama e, içeri...
Bazıları da diktiriyorlarmış.
Evet. Ha, o da var. Yani kendiniz aynı toz torbasını da dışarıda diktirebilirsiniz.
Evet.
Tabii istediğiniz kadar diktirirsiniz. Bu yönden de güzel olabilir.
Aynen.
Ee, diğer yönden e, içerisinde yine kutunun içerisinde yedek toz torbası da veriliyor. Kirli ve temiz su olmak üzere iki tane haznesi bulunuyor. E, bu hazneleri de şu an zaten ekranda görüyorsunuz. E, bir tarafta kirli suyu içerisinde e, boşalttığı bir hazne var. Bir tarafta da temiz suyu kullandığı bir hazne var. Alt tarafında iki tane moplar var. Bu paspas diyeceğimiz bölüm. Bu paspaslar tamamen evinizi ıslak bir şekilde temizlik yapabiliyor.
Evet.
Şarj istasyonlar eğer paspaslar kirlendiği zaman geri dönüp paspası komple temizleyip sonrasında da e, eğer tamamen temizlik bittiyse de kurutup kokmamasını sağlayabilen bir özelliği mevcut. Ön tarafına baktığınız zaman bir yapay zeka engel tanıma sistemi yer alıyor. Lidar teknolojisi yer alıyor. Bu sensörler sayesinde ise engelleri tanıyabiliyor ve altmış altmış iki tane engel tanıma özelliği bulunuyor bu makinede. Daha fazla da belki olabilir. Bunu ekranda yine göreceksiniz. Ee, bu engelleri tanıyarak haritalandırma sistemi yaparak sizin devamlı evinizde bulunan eşyaların haritalandırmasını yaptığı için rahat bir şekilde temizliği de gerçekleştirebiliyor. E, detaylı
Daha yeni bahsetmiştin.
Evet.
Ürün, ürünün bir eksisinden bahsetme, Gerekirse Türkçe olarak komut veremiyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
İngilizce olarak komut algılıyor.
Aynen. Tam oraya gelecektim. Ee, şöyle bir durum var. Evet, e, Türkçe bir şekilde makine konuşabiliyor. Yani temizliğe başlıyorum, temizliğe devam ediyorum.
Evet.
Ondan sonra paspas yıkamaya gidiyorum gibi Türkçe bir şekilde doğal bir e, ses tonuyla konuşabiliyor.
Paspas yıkama başlatılıyor.
Ama siz bu makineyle çevrim dışı bir şekilde e, normalde iletişim sağlayabiliyorsunuz. Üstündeki şu görmüş olduğunuz e, sensörün olduğu kısımda sizin seslerinizi algılayabilecek bir mikrofon da mevcut. E, buradan Hello Rocky dediğiniz zaman makine uyanıyor ve size işte siz makineyi nereye temizleteceksiniz, derin bir temizlik mi yaptıracaksınız veya her yeri mi temizleteceksiniz, sizin sesli komutunuza göre hareket edebiliyor makine. Bu gerçekten güzel bir özellik ama sıkıntısı şu, sadece şu anda İngilizce olarak bu komutları algılıyor ve size İngilizce olarak dönüş yapabiliyor. Ondan dolayı Türkçe olarak bunu aktifleştirirseniz sesli komut özelliği çalışmıyor. Sadece makine size sesli geri bildirim veriyor. Yani sizin
Ya diğer versiyonlarında bu var mı bilmiyorum ama lafını kestim.
Hı.
Bu versiyonda o yok. O özellik.
Yok, benim e, bildiğim kadarıyla şu an uygulama üzerine bu güncelleme geldiği zaman tüm versiyonlara gelecektir. E, zaten e, Q, Q Revo Master serisinin altındaki olan versiyonlarda e, L serisi vesaire, bu serilerde de komutlu bir şekilde algılama özellikleri de yok zaten.
Hmm, çok iyi o zaman. Hı hı.
Yani geri bildirim özelliği var.
Hı, tamam.
E, bu makinenin ekstra özelliği bu ama artı şu anlık sadece yazılım açısından baktığımız zaman dezavantajı diyebiliriz. Ama e, bu da zaten yazılım olduğu için çok rahat bir şekilde düzeltilebilir. Bir güncellemeyle bu iş çözülür. İki tane renk seçeneği bulunuyor. Birisi siyah, birisi beyaz. E, nedense siyah renk seçeneği e, piyasada şu an Türkiye piyasasında altı yedi bin lira daha beyazından daha pahalı bir şekilde satılıyor. Yani bu da garip diyebiliriz.
Evet.
Makinenin batarya kısmına geldiğimiz zaman beş bin iki yüz miliamperlik bir bataryası mevcut. Bu da aslında size şunu sağlıyor. Makine şarj olduktan sonra dört saat, yani dört saat maksimum diyebilirim, yani dört saati görmedim ama dört saat maksimum derecede çalışmasını sağlıyor. E, bu da aslında gerçek zamana uyarladığımız zaman üç saatlik bir çalışmaya tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü detaylı bir temizlik sırasında daha fazla sizin işte turbo özelliklerini açmanızla alakalı değişiklik gösterecektir şarj durumunda. Ama güzel yanı şu, şarjının azaldığını hissettiği zaman makine gidiyor şarj istasyonuna, şarjını tamamlayıp tekrardan devam ettirebiliyor. Yani aslında yarıda kalan şeyi de tamamlayabilme özelliğine sahip bir makineden bahsediyoruz. Biz bu makineyi babaanneme satın aldık. Yani evde internetin olmadığı bir ortam düşünün. Ee, internete bağlı değil ev. Şimdi bu makineyi genelde kullananların yüzde sekseni, yüzde doksanı, e, tamamen mobil uygulama üzerinden kullanıp E, internet şeyiyle de e, görüntü alıp verebiliyor. Hatta ondan da bahsedelim. Makinenin önündeki kamera sayesinde makineye uzaktan erişim sağlayıp makine nereyi temizliyor veya o gün ev içerisinde birisi varsa makineyle konuşma da sağlayabiliyorsunuz. Yani arama özelliği de var. Bu da güzel bir özellik. Diğer tarafından bahsedecek olursak bu makineyi e, çevrim dışı bir şekilde kullanıp üstündeki tuşa, power tuşuna basarak e, makineyi uyandırıp ondan sonrasında sol tarafındaki komut tuşuna da basarak genel bir temizliğe başlatabiliyorsunuz.
Evet.
Ama şunu unutmamak gerekiyor. İlk başta bir haritalandırmayı mobil uygulamadan yapmak gerekiyor.
Evet.
Haritalandırma yapıldıktan sonra da sizin haritalandırdığınız yer çerçevesinde makine tuşla çalışabiliyor.
Yani onu telefondan dediğin gibi mobil üzerinden planlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra temizlik yapabiliyorsunuz. İstediğiniz saatte, istediğiniz zaman temizlik komutunu verebiliyorsunuz. Onu ayarlıyorsunuz. Kendisi otomatik olarak çıkıp o saatte temizliğini yapıyor.
Evet.
Mesela.
Şeye de değinmek istiyorum.
Bu da artı bir özellik.
E, makinenin...
Bir de
Heh, söyle.
hı, bir de ayrıyeten mesela bizim ev dubleks.
Tamam.
Altı planlıyor, üstü de planlıyor. Ya tabii ki sizin oraya götürmeniz, üst kata götürmeniz gerekiyor ama iki katı da çok güzel bir şekilde planlı, planını çıkarıp temizliğini yapabiliyor.
Ya bölüm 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 haritalandırma yapabiliyorsunuz.
Haritalandırmasını yapabiliyor.
Bu da uygulama üzerinde güzel özelliklerinden. Şimdi makinenin e, şeyine gelmek istiyorum. on bin Pascal çekim gücü var. on bin Pascal çekim gücü sence yeterli mi?
Bence yeterli.
Yani şunu söyleyebiliriz. Normal bir şey için yeterli, evet. Ama e, aşırı derecede işte ne bileyim kalın halılarınız varsa, yani kalın halıdan kastımızı şu şekilde düşünün.
Evet. Evet.
Yani normal standart Türk evindeki kullanılan halılara baktığımız zaman on bin Pascal seviyesi oldukça yeterli aslında. Makinenin yükselme seviyesine geleyim. Şimdi makinenin yükselme seviyesini hatırlıyor musun?
Hı hı.
Yani mesela engelden çıkmak için yükselebiliyor ya makine.
On,
Ne kadara kadar?
evet. Ne kadar demiştin? On,
on milime kadar. Yani on milim ne demek?
on
Eşittir bir santim. bir santime kadar makine kendini yükseltip engellerden geçebiliyor. Bu, ne, bu da ne demek oluyor? Aslında halılarınıza kolay bir şekilde çıkabiliyor. Kablodan kolay bir şekilde geçebiliyor anlamına geliyor. Makine mesela halıya çıktığı zaman otomatik olarak kendi moplarını, yani paspaslarını durduruyor, yukarı kaldırıyor ve halı temizleme özelliğine geçiyor. Halıdan indikten sonra da paspaslarını tekrardan indirip Güzel bir şekilde paspası yapmaya başlıyor.
Evet.
Akıllı kir tespiti var makinede.
Hı hı.
Akıllı kir tespiti aslında önündeki yapay zekadan, kameradan, sensörlerinden aldığı verileri kendisi içerisinde işleyerek bir yerde kiri gördüğü zaman o kiri tekrardan temizlemeye çalıştığı anlamına geliyor. Ha temiz, mesela şöyle bir şey de var. Çıkartamayacağı yerde de devamlı olarak o şeyin üzerinde de durmuyor. Kendi istasyonuna gidip kendi işlemlerini devam ettiriyor.
Evet. O konuda biraz nazlı.
Ee, yine mobil uygulama üzerinden sadece belli bir noktayı temizletebiliyorsunuz. Mesela evinizde salon var, oturma odası var, e, mutfak alanı var ve bunlar koridor var. Siz buradan mesela sadece oturma odasını seçip oturma odasındaki halıyı sadece temizlettirebiliyorsunuz.
Evet. Zemini de seçebiliyorsunuz.
Yani bu,
O da çok güzel bir şey.
evet, mesela mutfağın zemini nedir? Fayanstır çoğu evde. Veya işte bazı yerlerde işte oturma odasına gelelim, ahşaptır. Siz mesela buradan mutfağın zeminini ayarlayıp ona göre makinenin daha verimli bir şekilde çalışmasını da sağlayabiliyorsunuz. Bizim görmüş olduğumuz dezavantajlardan birisi mutfaktaki alt fayanslarda mobilyanın altına sadece kafası yüzünden giremedi. E, bu da tabii ki fiyat performansla alakalı bir durum. Yani bunun e, olmasını istemiyorsanız ön tarafa yerleşik bir şekilde olanlar var.
Evet.
E, bu bölüm hiç yok. Ön tarafta yerleşik bir şekilde olanlar da var. Ya da diğer üst segmentine geçtiğimiz zaman bu kafa içeri giriyor. Engeli gördüğü zaman. Sonrasında geri dışarı çıktığı zaman geri dışarı çıkıyor. Aslında bu özellikleri tamamen fiyat performans demek.
Yani bu fiyat bandında tabii ki onu içine hapsedenler de var ama başka bir özellik bu sefer eksi duruma düşüyor. Mesela emiş gücü düşüyor. Ne bileyim kıl dolaşma sisteminin o makas sistemi olmuyor. Ya da ne bileyim kenardaki toz toplama sistemi eksik oluyor. Yani gibi gibi.
E, şey değinmek lazım. Makinede kendi sensörleri sayesinde e, düşme algılama sistemi var. Bu ne demek? Mesela dubleks bir evde yaşıyorsunuz diyelim. Üst katı temizlettirirken merdiven kısmına geldiği zaman bunu algılıyor ve makine o bölüme girmiyor. Yani biraz daha gitse mesela makine düşecek, e, o bölüme girmiyor. Bu tehlikeyi algılama özelliklerinin olması da gerçekten güzel bir sistem.
Evet.
E,
Ayrıca istasyon bulma konusunda da çok iyi. Bazı mesela
Bak mesela Ecovacs, Dreame, ondan sonrasında Roborock, yani marka genelinden bahsedelim. Şikayetlerine genel olarak baktığımız zaman bu markaların e, genelde bir şarj istasyonu bulamama sorunları oluyor.
Bu şarj istasyonu bulamama sorununu aslında e, biz bu makinede evet görmedik. Ama bu şu anlama geliyor. E, göremeyeceğimiz anlamına da gelmiyor yani. Çok açık ve net söylemek gerekirse üç dört ay geçti diyelim.
Tabii ki. İlerleyen zamanlarda.
E, üç dört ay sonrasında gerçekten makine şarj istasyonu bulabiliyor mu, bulamıyor mu? Ama bunun sorununu da ben e, aslında şunla tamamlamak gerekiyor. Şimdi bu makineye siz çok fazla güveniyorsunuz ve tamamen bırakıyorsunuz. Yani temizliğini yapmıyorsunuz, bakımını yapmıyorsunuz.
Evet.
Makinenin ihtiyaçları var. Bunları karşılamanız gerekiyor.
Tabii ki.
Şimdi ön tarafındaki sensörler belli bir süre sonrasında tozlanacak. E siz bu tozları temizlemezseniz ne olur? Otomatik olarak sensörler verimli bir şekilde çalışamayacak ve şarj istasyonu bulamama sorunu tabii ki de ortaya çıkar. Yani kısaca o size ne kadar fazla değer katıyorsa siz de ona o kadar fazla değer katmanız gerekiyor. Evde bir evcil hayvanınız var. Kediniz olabilir, köpeğiniz olabilir.
Evet.
E, bu evcil hayvanı uygulama üzerinden tanıtarak makinenin daha verimli bir şekilde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Aslında siz öğretiyorsunuz, yani evde kedi var diyerek makine ona göre dikkatli bir şekilde çalışabiliyor. Şey de yapılabiliyor, işte biraz önceki bahsettiğim özellikteki gibi kameraya uzaktan erişip mesela tatile çıktınız. Şu an Ankara'dayız ve Antalya'ya tatile çıktık. Uzaktan makineye erişebilip e, temizliği başlatabilip temizliği başlatırken sesli bir şekilde makineyi arayıp komut da verebiliyoruz. Aslında bir güvenlik kamerası niteliğinde de kullanılabiliyor.
Görüntülü bir şekilde de aranıyordu.
Evet, ondan bahsediyordum işte.
Evet.
<laughs> Bugünlük daha bir videonun daha sonuna gelmiş olalım.
Çok iyi bir şey.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak bize desteğinizi sağlayabilirsiniz.
Esirgemeyin. <chuckles>
Evet, e, yeni karavan hayatımızda e, maceralı videolar bizleri bekliyor. Bizi bekliyor derken bizleri, sizleri bekliyor.
Evet.
E, orada da bu arada teknolojik ürünleri daha farklı konseptlerle inceleyeceğiz. Yani kanalın teknoloji tarafını hiçbir zaman bozmayacağız.
Evet.
Aynı şekilde ilerleyeceğiz. Atraksiyonlar katacağız aslında.
Hı hı.
Durum bu şekilde olacak. Kafanıza bir soru takıldıysa yorumlarda bunu belirterek aslında oradan cevaplayabiliriz bu durumları. Evet. Görüşmek Heh.
Ayrıca Evet. İstediğiniz bir şey olursa fikir verebilirsiniz.
Doğru. Ee, kanalın topluluklar bölümünde o kısımdan bize de çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Yorumlarda.
Çünkü bunların hepsini takip ediyoruz. Tüm yorumlarınızı gerçekten görüyoruz.
Hı hı.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bıraktım tüm yüklerimi eşiğinde kalbinin. Dünya bir yana dursun, ben içindeyim sevginin.
El ele tutuşunca parmak uçlarımda bir bahar. Seninle başlıyor bende, bittiği yerde yollar. Başımı göğsüne yasladım, en güvenli limanım. Seninle tamlanıyor o eksik kalan yanım.
Koklaşmak bir çiçekle değil, senin o eşsiz teninle. Yeniden doğuyor ruhum her bir nefesinde. Sarılınca geçiyor sanki dünyanın tüm sızısı. Biz olduk bu masalın en mutlu iki yazısı. Ne şehirler ne yollar, hiçbiri değil inan. Senin yanınmış meğer nefes aldığım o tek alan. Gözlerimi kapatsam da kalbim seni görüyor.
Ellerimiz birleşince hayat bize gülüyor.
Dursun zaman burada, kalalım böylece. Sevginin o en sıcak en derin rengiyle.